Evrensel Hafızlar Derneğimiz Ankara'da iki bin altı yılında kuruldu. Evrensel Hafızlar Derneğimizin kuruluş nedeni Kur'an-ı Kerim'in okumasını teşvik etmek, anlaşılmasını teşvik etmek ve muhtevasına vakıf olan insanlar yetiştirmektir. Şimdi Türkiye'de seksen bir ilde yaklaşık beş yüz yetmiş beş ilçe, beş ilçede temsilciliklerimiz ve şubelerimiz bulunmaktadır. Hamdolsun çok büyük bir şubeleşme giderek şu anda Kur'an-ı Kerim'e hizmet şereftir düsturuyla hizmetlerimizi icra etmekteyiz. Şu anda görüntüde de gördüğünüz gibi biz Evrensel Hafızlar Derneği olarak sosyal sorumluluk projelerine de kayıtsız kalmayarak ülkemizin farklı farklı yerlerinde projeler icra etmekteyiz. Kitap Kafemiz üç yıl önce Gençlik ve Spor Bakanlığımızdan Gençlik Projeleri Destekleme Programı kapsamında almış olduğumuz maddi destekle biz bu projelerimizi şu anda icra etmekteyiz. Kitap Kahvemiz gençlerimizin yoğun ilgisiyle, yani çok yoğun bir ilgi gördü. Yaklaşık otuz bin gencimiz buradan istifade ettiler. Bu üçüncü yılına giriyoruz. Kitap Kafemizin şu mekanı tabii Erciş Kaymakamlığımızın desteğiyle tahsis edildi. Orada bir kira ödememekteyiz ve bu projemiz o kadar başarılı oldu ki sağ olsun Mülki İdare Amirimiz bize bu mekanı fiziki olarak yaparak tahsis ettiler. Ama biz bu kitap kahvemize çalıştırdığımız personelden, içerisinde bulunan kitaplardan hepsini Gençlik ve Spor Bakanlığımızdan almış olduğumuz maddi destekle bunları aldık ve yürütüyoruz. Kitap kahvemizde yaklaşık beş bin adet kitap bulunmaktadır. Haftanın yedi günü kitap kahvemiz açıktır. Gençlerimiz tamamen burada çay, kahve, kuru pasta ve diğer ikramlarla her şeyi ücretsiz olarak almaktadırlar. Kitap kahvemiz sabahleyin saat dokuzdan akşam saat sekize kadar hizmetlerini icra etmektedir. Tabii kitap kahvemizde zaman zaman okur yazar buluşmaları, zaman zaman gençlerimize rehberlik yapmak için farklı farklı yazarları da gençlerle buluşturduk. Bürokrasiden çok değerli misafirlerimiz, konuklarımız oldu. Evrensel Hafızlar Derneği olarak faaliyetlerimiz hamdolsun sadece kitap kahvemizle sınırlı değil, Kur'an kurslarımızda, İmam Hatiplerimizde motivasyon eğitimleri ve seminerlerini icra ettik.